Avrupa Birliği'nde sıfır kilometre otomobil satışları ağustos ayında yüzde beşlik bir düşüş yaşadı. Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği'nin son raporuna göre yirmi yedi birlik üyesinde toplamda altı yüz elli üç bin sekiz yüz yetmiş iki adet araç satıldı. Satışların düşmesinde Avrupa genelinde ağustosun tatil ayı olması önemli rol oynadı. Bir yıldır sürekli düşüş yaşayan otomobil satışları ilk defa temmuz ayında yüzde beşlik bir artış yakalamıştı. Ağustos ayında yaşanan yüzde beşlik düşüşse sene sonunda öngörülen olumlu tabloyu fazla etkilemedi. Zira geçen senenin aynı döneminde satışlar yüzde sekiz nokta dokuz oranında düşmüştü. İngiltere otomobil pazarı ise Avrupa Birliği'nin aksine satışlarını artırmaya ağustos ayında da yüzde on nokta dokuzluk bir yükselişle devam etti. Otomobil üreticileri bazındaysa P S A Peugeot Citroën satışlarının yüzde on yedi nokta üç oranında düşmesine engel olamadı. Alman otomotiv devi Volkswagen ise yüzde on birlik bir düşüş yaşadı.